Yeniden merhabalar herkese. Bugünkü konumuz gece başını yastığa koyduğunda seni düşünen kişi kim? Bunu tarif edeceğiz ve bu kişinin sizinle ilgili ne düşündüğüne bakacağız arkadaşlar. En sonunda da bu kişiyle ilgili adında soyadında bulunması muhtemel harflerden bahsedeceğiz. İki tane destem var. İlk deste Selçuk Sasa kartı, ikinci deste de Tataret kartı. Herhangi birine, yani içinize doğan ilk desteği dinlemeniz, bu desteğe gitmeniz sizin için çok daha faydalı olacaktır. Evet, o zaman başlayalım bakalım ilk deste için. Evet. Hoş geldiniz diyorum ilk desteği seçen arkadaşlarım. Sizin için niyetimizi alalım. Evet, ilk desteği seçenlere niyet ediyorum. Kartlar bir durmadı. İlk desteği seçenlere evet niyet ediyoruz. Bir dakika. Şöyle toplayacağım, geri geleceğim. Tamamdır. Ve sorumuzu soruyoruz. Bu desteği seçenler için gece başını yastığa koyduğunda sizi düşünen kişi kim olabilir? Bu kişinin fiziksel özellikleri, karakteristik özellikleri ya da varsa aranızdaki bağlantı ile ilgili bilgi almak adına bu desteği soruyorum. Seni düşünen kişi kim olabilir? Şuradan da yardım alalım. İlk desteği seçenler için gece başını yastığa koyduğunda seni düşünen kişi kim olabilir? Şunu da şöyle yapacağım. Evet. Evet, hoş geldiniz diyorum ilk desteği seçen arkadaşlarım. Şimdi ilk olarak sizi düşünen kişiyi tarif edeceğim fiziksel ve karakteristik anlamda. Sonra da bu insanın sizinle ilgili neler düşündüğüne bakacağız. Şimdi bu insanı tarif etmek gerekirse, şimdi farklı ilişki tipleri alıyorum arkadaşlar burada. Bazılarınız için bu insanla zamanında paylaşmış olduğunuz ciddi bir bağlantı durumu söz konusu olabilir. Yani birbirinize emek verdiğiniz, beraber bir yol almaya çalıştığınız, belki eski bir flört, eski bir sevgili durumu olma ihtimali var gibi gözüküyor. Öte yandan Bir kısmınız için de ben şöyle bir enerji alıyorum. Biraz imkansız görünen bir partner enerjisi var. İmkansızdan kastım da şu: hali hazırda şu anda hayatında başka bir kadın, başka bir adam olan bir insan gece yatmadan önce sizi düşünüyor olabilir şeklinde geldi arkadaşlar. Burada farklı partnere sahip olma durumunu kiminiz için de biraz evlilik olarak alıyorum. Çünkü ciddi bir ilişki görünümü de arka planda var gibi. Yani bazılarınız için evli olan bir insan sizi düşünüyor olabilir. Bu tarz bir etki de gözüküyor maalesef ki. Bunun dışında kişiyi tarif eden etkilere baktığımda bu kişi arkadaşlar şeytan kartıyla birlikte geldi. Yani size karşı bağımlılık çalıştıran bir tarafı var bu kişinin. Bu bağımlılık sadece cinsel anlamda değil bu arada. Yani evet, kiminiz için aranızda cinsel bir birliktelik geçmiş olabilir. Birbirinize karşı yüksek ten uyumu barındırdığınız bir insan olabilir. Kiminiz için geçmişte kalan bir ex partner, ex flört durumu ama bir türlü kopamadığınız, toksikleşmiş bir bağlantı olabilir. Kiminiz için de size bir türlü gelmediği, emek vermediği halde sizden de tam anlamıyla elini eteğini çekmeyen bir insan enerjisi olabilir şeklinde geldi. Şeytan kartının altına gelen kartın bana şunu gösteriyor. Kişi o kadar hani toksik bir hale gelmiş ki kendi hayatındaki olumsuzluk ya da imkansızlıklara rağmen hala da sizinle aslında bir şansı olabileceğine dair düşüncelere de sahip olduğunu söylüyor. Kişiyle alakalı diğer etkilere baktığımda aranızda tatsız durumlar yaşanmış arkadaşlar. Yani eğer bu bir ex partnerse büyük oran, ay anlatamadım. <laughs> Ya ciddi anlamda bir yalan söz konusu ya bir ihanet söz konusu ya da birbirinizi gerçekten incittiğiniz bir durum söz konusu olmuş olabilir gibi gözüküyor. Öte yandan kişiyle bağlantı noktasında özellikle dörtlü bir vade ya da dörtlü bir tarihten beri görüşmediğiniz, bir sessizliğin olduğu, iletişimin olmadığı ya da durağan bir evre durumu söz konusu olabilir. Yani bir iletişim varsa bile tek tük, atıyorum bir hafta içerisinde sadece bir kere haberleştiğiniz bir insan olmuş olabilir. Özellikle dediğim gibi dörtlü bir tarih ya da vadeden bahsediyor. Bu kişiyle alakalı diğer özelliklere baktığımda bir kere çok özgüvenli, hatta biraz kendini beğenmiş diyebileceğimiz tarzdan bir karakter gibi gözüküyor. Özellikle kadın dinleyiciler için karşıdaki kişi erkek olarak gelmekle birlikte sizin için biraz daha fazla var bu durum. Yani karşıdaki kişi özellikle bir erkekse bu kişinin kendini çok beğenmiş, kendinden çok emin biri olma ihtimali yüksek gibi gözüküyor. Ben bu kişiyi aşırı yakışıklı almıyorum ya da aşırı güzel almıyorum ama daha ziyade enerjisi yüksek bir insan. Girdiği ortamda fark edilen, şeytan tüyü olan bir karakter olabilir. Etkileyici, çekici bazı özellikleri söz konusu olabilir. Ama dediğim gibi bu çok yakışıklı ya da çok güzel olmaktan gelmiyor. Daha ziyade kişinin hali, tavrı, kendine güveni, özellikle maddi durumu yerinde bir insan gibi gözüküyor. Bu maddiyatı kaynaklı çekici olma durumu ya da insanların gözüne farklı görünme durumları söz konusu olabilir.
Bazılarınız için de makam, mevki ya da okuyorsa da eğitim hayatı iyi giden bir insan olabilir. Yani çok kalifiye, çok iyi bir okulda eğitim görüyor olabilir. Çok iyi bir meslek alanına sahip olabilir. Çalıştığı alanda makam, mevki sahibi olabilir dediğim gibi. Bu tarz özelliklere sahip olduğu için insanların gözüne normalden daha güzel, normalden daha yakışıklı görünen bir edası var gibi gözüküyor. Kişinin diğer özelliklerine baktığımda çok hırslı, çok çalışkan, tuttuğunu koparan, kendisini insanlardan üstün gören ve bunu kanıtlama ihtiyacı olan. Ben burada şimdi aşırı üstünlük enerjisi almıyorum ama şöyle bir şey var. Bu insan kafasına koyduğu herhangi bir şey, işte yükselmek istiyorsa bir iş hayatında gerçekten çok deli gibi çalışan, gecesini gündüzüne katan bir insan olabilir. Ya da bir sınava çalışıyorsa o sınavda birinci olmayı hedefliyor olabilir. Bu şekilde yani hani hayata dair çalışkanlığı, azmi, hırsı ya da rekabet duygusu güçlü olan bir insan gibi gözüküyor. Diğer özelliklerine baktığımda bu insanın ailesi biraz hani anne baba figürü biraz yaşı büyük olabilir. Yani yaşlı tabir ettiğimiz gruba dahil olabilir. Ya da özellikle karşınızdaki bu kişi şöyle söyleyeyim. Ya annesi babası geç yaşta çocuk sahibi olmuş, bunun için yaşları büyük, ya da karşınızdaki kişi zaten olgun, sizden yaşça büyük bir insan olabilir. Bunun için de anne babası biraz yaşça büyük olabilir gibi gözüküyor. Öte yandan ben burada bir evcil hayvana sahip olma ihtimali de görüyorum. Özellikle köpek sahibi olmak gibi durumlar söz konusu olabilir. Yine şöyle bir bağlantı var. Toprakla uğraşma. Bu insanın ailesi ya da kendisi işte toprak sahibi olabilir, tarla sahibi olabilir. Bu tarz üretim alanlarında çalışıyor olabilirler. Böyle arpa ya da buğday üretimi gibi durumlar söz konusu olabilir. Anne ve babası biraz muhafazakar olabilirler. Böyle bir görünüm var. Yine anne babası geleneksel, geleneklerine bağlı bir aile yapısı olabilir. Memleket olarak da tabii ki spesifik bir bilgi alamam ama kartlardan şunu görüyorum arkadaşlar. Böyle özellikle tarihi eskilere dayanan bir şehirden, bir dönem denmez de bir şehirden gelen insanlar olabilirler. Sallıyorum işte Mardin gibi, Şanlıurfa gibi tarihiyle bilinen ve tarihi yapılara sahip bir şehirden gelen bir aile yapısı da olabilir gibi gözüküyor. Bunun dışında bu kişide ben biraz şey görüyorum. Kadın içinde, erkek içinde karşı tarafın biraz etine dolgun olma, yemeği seven insanlar olma. Yani çok zayıf bir insan görmüyorum. Kadın dinleyiciler için karşıdaki erkek kalıplı, böyle girdiği ortamda fark edilen biri olabilir. Uzun boylu ve kalıplı bir erkek olabilir. Erkek dinleyiciler için de yine karşınızdaki kadın hafif böyle etine dolgun, yuvarlak yüzlü bir kadın olma ihtimali var gibi gözüküyor. Genel anlamda beyaz ten alıyorum. Karşınızdaki insan beyaz tenli olabilir. Tabii bu hani biraz tarihi yapıtlara sahip yerlerden gelmiyor ya da tarlayla, toprakla uğraşma deyince biraz kavruk tenler de aslında olabilir gibi hissettirdi. Ama kavrukluktan kastım da biraz şu şekilde olabilir. E, Kiminiz için bu insan tam beyaz, tam esmer değil de biraz daha buğday tenli dediğimiz bir ton, ten için böyle bir tona da sahip olabilir gibi gözüküyor. Öte yandan hem kadın hem erkekler için bu insanın bakışları çok keskin olabilir. Yani etkileyici bakışlara sahip olabilir. Kadın dinleyiciler için burnu biraz belirgin, kiminiz için belki sivri bir buruna sahip olabilir gibi gözüküyor. Burç olarak da toprak etkisini yoğun alıyorum arkadaşlar. Özellikle Oğlak Burcu'nun altını çiziyor. Sonrasında Başak Burcu, en son olarak da Boğa Burcu'nun etkisi deste içerisinde kendisini gösteriyor şeklinde geldi. Peki bu tarz bir insan sizi düşünüyor. Bu insan ne düşünüyormuş sizinle ilgili? Bir de ona bakalım. İlk desteği seçenler için tarif ettiğimiz bu insan sizinle ilgili ne düşünüyor peki? Gece başını yastığa koyduğunda. İlk desteği seçenler için bu insan sizinle ilgili ne düşünüyor? Şunu biraz daha yukarı alacağım. Şöyle. Aha gitti. <laughs> Neyse. Şöyle tekrar koymayı deneyeceğim. Evet. Şimdi bu insan peki sizinle ilgili neler düşünüyor arkadaşlar? Şimdi genel bir tema olarak şöyle bir şey var. Size yapmış olduğu haksızlıkların bilincinde olan bir insan. Adalet kartım geldi, altına da çakal kartı, yani ego ve bağlanamamayla alakalı bir kart geldi. Bu insan zamanında yapmış olduğu haksızlıkların bilincinde, yapmış olduğu adaletsizliklerin bilincinde şeklinde geldi. Burada bazılarınız için ihanet, aldatma, bazılarınız için yalan söyleme, bazılarınız için size dair bazı konuları yanlış şekilde yönlendirme ya da saptırmak gibi durumlar söz konusu olabilir. Kısacası ben ona haksızlık ettim ve etmiş olduğum bu haksızlık benim aklıma gelip gelip duruyor, beni uyutmuyor dediği bir durumdan bahsediyor. Burada şöyle de bir şey var. Zamanında bu insan size ilişki verecekken vermemiş ve başka biriyle ilişki yaşamış olabilir. Bu durumu da aslında adaletsiz ya da haksız olarak değerlendirdi ve size yanlış yaptığını düşündüğü bir etkiden bahsediyor.
Öte yandan şimdi erkek dinleyiciler için karşınızdaki kadının size karşı romantik duyguları var. Karşınızdaki kadın çok hassas, romantik beklentileri olan ve sizden romantik bir adım görmek isteyen biri ve daha ziyade bunlara odaklanıyor gibi görünüyor. Kadın dinleyiciler için karşıdaki erkek biraz daha size aslında flört şeklinde ya da arzularıyla, tutkularıyla gelmek isteyen bir yapıya da sahip şeklinde geldi. Evet, bizim aramızda romantik ya da hatta ciddi bir bağlantı da kurulabilir ama temelinde demeyelim de onun öncesinde benim sana karşı yoğun arzularım, tutkularım var diyor. Bu anlamda özellikle kadın dinleyici için bu insan sizinle ilgili cinsel bazı hayaller kuruyor olabilir. Size karşı tutkuları, arzuları canlanıyor olabilir. Bunlardan bahsediyor ve size bir adım atma isteği, flört etme isteği, sizinle görüşme isteği canlandığından da bahsediyor. Öte yandan genel temada şöyle bir durum da var. Karşıdaki insan sizinle tekrardan bir etkileşime geçmek istiyor. Çünkü kadersel anlamda bir yolunuzun olduğuna, yani bir şeylerin tamamlanmadığına, bitmediğine ve devam etmesi gerektiğine dair bir düşüncesi var. Bunun için de ben yeni bir umut olduğuna inanıyorum ve bu konuda bir adım atmalıyım şeklinde bir düşünceye sahip gibi gözüküyor. Eğer bu insanın hayatında biri olmadığına eminseniz bu kurmak istediği birliği sizinle kurabilir. Çünkü iki adet tılsım onlusu geldi farklı destelerden. Bunun ilk aşamada dediğim gibi hani farklı bir durumdan <laughs> bahsetmiştik. Yani kişinin hayatına zaten bir bağlılığı var ya da olabilir demiştik. Eğer öyle bir şey yoksa arkadaşlar bunu size karşı sürdürme isteği olabilir. Sizi ailesinden biriyle tanıştırmayı düşünüyor olabilir. Sizi ailesine ya da arkadaş çevresine sokmak istiyor olabilir. Ya da sizinle ilgili evlilik hayali kuruyor olabilir ya da ciddiyet hayali. Daha önce hiç ilişkiye başlamadıysanız eğer biz bu kadınla bu adamla bir ilişki yaşasaydık nasıl bir ilişki olurdu? Bunları hayal ettiğinden ve düşündüğünden bahsediyor. Peki bu insanın adında soyadında bulunması muhtemel harfler neler olabilir? Bir de ona bakalım. İlk desteği seçenler için peki bu insanın adında soyadında bulunması muhtemel harfler bir tanesi kendisini zoruna attırdı diyecektim. Birkaç tane düştü. Bunlar güzel düştü ama bence bunlar <laughs> kesin var diyormuşum. Söyleyeceğim şimdi. Bir iki tane daha gelirse tamam. Tam yeter herhalde. Şunu da alacağım artık her neyse. Evet. Bursa'nın B'si. Şanlıurfa'dan <laughs> bahsetmiştik. Şanlıurfa'nın Ş'si. Hatay'ın H'si. Diyarbakır'ın D'si. Özbekistan'ın Ö'sü, Pırasa'nın P'si, burada bir yumuşak G'miz var. Belki K'nın yumuşak G'si olabilir. Burada da İzmir'in İ'si var arkadaşlar. Bu insanın adında soyadında bulunması muhtemel harfler bu şekildeymiş. İlk desteği için gördüklerim bu şekilde. Dilerseniz ikinci desteğe de göz atabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, hoş geldiniz ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Sizin için şöyle bir niyetimizi alalım ilk önce. İkinci desteği seçenler, bu karta gelenler için niyetimi alıyorum.
Ve ilk sorumu soruyorum. Diyorum ki bu desteği seçenler için gece başını yastığa koyduğunda seni düşünen, bu desteği düşünen kişi ya da kişiler kimler olabilir? Şuradan daha destek alacağız. Şöyle ilk önce çıkaralım. İkinci desteği seçenlere niyet ediyorum ve sorumu soruyorum. Bu desteği seçenler için gece başını yastığa koyduğunda seni düşünen kişi ya da kişiler kimler olabilir? İçimden bir şey geçti ama hadi bakalım. Şimdi ilk önce şunu söylemek istiyorum. İlk desteği açarken kişi ya da kişiler demedim nedense. Sadece kişi dedim. Siz de kişi ya da kişiler dedim ve kişiler olasılığı kendisini gösterdi. <laughs> Bu arada bilerek dememezlik yapmadım. <laughs> Yanlış anlaşılmasın da şimdi. Neden öyle oldu falan demesinler. İçimden geçen bu şekildeydi. Bunun için bunu ifade ettim. Evet. Görünüyor mu? Fena değil. Evet. Yeniden hoş geldiniz diyorum o zaman. İlk desteği seçen arkadaşlarım. Şimdi ikinci desteği seçen bebeklerim demek <laughs> istiyorum. Nedense böyle demek istedim. Şöyle bir şey var. Dediğim gibi burada sizin çifte kısmetli olma durumunuz söz konusu ve bunlardan bir tanesi daha ziyade size bir süreden beri ilgisi olan, biraz daha platonik enerjilerde olan bir insan enerjisi gibi gözüküyor. Bir diğeri ise tamamen yeni bir insan. Şimdi bunları şöyle bir anlatmaya başlayalım o zaman. Şimdi bu platonik dediğimiz arkadaş, İlk önce sinsi demek istedim bu kartları <laughs> açarken. Sinsi bir karakter demek istedim çünkü kartlar bu şekilde geldi. Sinsilikten kastım şu. Bu insan karda yürüyüp izini belli etmeyen bir insan. Muhtemelen çevrenizde belli bir vadeden beri bulunan, kiminiz için 9'lu, kiminiz için 7'li vadeden beri hayatınızda bulunan ama size karşı ilgisini fark etmediğiniz bir insan olarak geliyor. Bu insanın size kendisini göstermemesinin arka planında da şöyle bir şey var. Sizden gerçekten etkilenen bir enerjide. Çünkü kupa dokuzlusuyla açtık arkadaşlar. İster kadın ister erkek olun fark etmez. Sizi gerçekten çok güzel, çok yakışıklı, çok çekici ve etraf tarafından beğenilen bir insan olarak görüyor. Ve hani rakipleri olduğunu düşündüğü, rekabet ortamı olduğunu düşündüğü bir durumdan bahsediyor.
Aynı zamanda kişide biraz özgüven problemi de olabilir. Yani sizinle olan bağlantısı noktasında bu kişiyi hani bulunduğunuz ortamlarda görüyor olabilirsiniz, birbirinizi tanıyor olabilirsiniz. Ama iletişim noktasında çok fazla iletişiminiz olmayabilir. Belki sadece merhabalaştığınız, belki onu bile yapmadığınız, sadece uzaktan uzağa birbirinizi gördüğünüz bir insan olabilir. Bu sebeple sizin yanınıza yaklaşmaya çekindiği enerjiler mevcut. Özgüveni toparlayıp da size gelmek gibi bir beklentisi söz konusu olabilir. Bunun için de ne tam anlamıyla ilgisini belli eden ne de sizden elini ayağını çeken bir enerjide. Çünkü kişi bana şunu söylüyor. Sizinle ilgili yoğun bir meraka sahip olduğundan, sizinle ilgili hem romantik anlamda hislere hem de tutku anlamında hislere sahip olduğundan bahsediyor. Ve bu konularla birlikte şöyle bir etki de var. Sizi araştırdığından da bahsediyor arkadaşlar. İşte gerek sosyal medyada gerek belki ortak arkadaşlar ya da tanıdıklar varsa bu kişiler aracılığıyla sizi böyle bir takipte olduğundan, sizi sağda solda izlediğinden, gözlemlediğinden, sizinle ilgili bilgi toplamaya çalıştığından bahsediyor. Ve burada bir aşama kaydetmiş aslında kişi 2'den 1'e düşürmüş enerjisini. 1'e düşürmekten <laughs> kastımız şu, adım atmaya bir adım daha yaklaşmış gibi gözüküyor. Yani bu insan muhtemelen özellikle ikili vadeden beri size adım atmayı planlayan enerjilerde gözüküyor. Yani şöyle bir hareket yapsam da onun ilgisini çeksem ya da işte bir selam versem, kendimi tanıtsam gibi bir durumu söz konusu olabilir. Kendi içinde bunları planladığından ve bunları planladıktan sonra da harekete geçme ihtimali yüksek olduğundan bahsediyor. Bunun dışında ne var diye baktığımda kişide şöyle etkiler alıyorum. Kişi zayıf bir insan gibi gözüküyor. Yani çok fazla kilosu olan ya da etini dolgun diyebileceğimiz bir karakter değil. Açık tenli bir insan. Aşırı bembeyaz etkisi almıyorum. Ama hani esmer de değil, beyaz da değil gibi ikisinin arasında bir ten rengine sahip olabilir. Saçları koyu geliyor. Yani muhtemelen koyu kestane ya da siyah saçlara sahip, dalgalı ya da kıvırcık saçlara sahip olma ihtimali yüksek. Hem kadın hem erkek dinleyiciler için bu insanın özellikle yüzü hoş gözüküyor. Yani kemikli bir yüz yapısı olabilir, dudak yapısı, göz yapısı özellikle güzel olabilir. Yani aslında hani özgüvensizlik yaşayacak bir fiziksel görüntüye sahip olmayan ama kendisini belki biraz ilişkiler konusunda yetersiz hisseden bir enerjiye sahip. Kişinin dışarıdan görünüşünde şöyle bir etki var. Sakin bir mizaca sahip. Yani bu insanı genelde böyle kendi halinde otururken <laughs> görüyor olabilirsiniz ya da sessiz sakin görüyor olabilirsiniz. Aynı ortama girip çıkıyorsanız çok fazla konuşmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Bunun dışında yaş olarak genç ve dinamik bir enerji veriyor. Yani burada çok fazla yaşı büyük insan enerjisi yok. Spor yapan ya da sağlıklı beslenen bir enerjisi de söz konusu olabilir. Burç olarak kişide ben biraz daha su enerjisini yoğun alıyorum. Yani akrep, yengeç ya da balık burcu olması muhtemel bir karakter olabilir bu kişi.
Bu insanın enerjisine baktığımda şimdi ben nedense böyle bir memleket yorumlama isteği <laughs> geliyor. Yani böyle memleketinin ya da ailesinin olduğu yerde böyle dağlık alanlar ve aynı zamanda suyla ilişkili durumlarda olabileceği için şey demek istiyorum. Göl ya da nehir, böyle bilindik bir nehir, bilindik bir göl ve aynı zamanda dağlık alanlarla bağlantılı bir yer olabilir. Burası artık neresiyse <laughs> böyle bir etki olabilir gibi görüyorum. Şimdi diğer kişiye geçelim. Bu ilk bahsettiğim kişi arkadaşlar platonik enerjide dediğim gibi hani size karşı ilgisi olan ve adım atmayı istiyor olan kişiydi. Diğer kişide ben çok daha taze, çok daha yeni tanışma enerjisi alıyorum ve bu bahsettiğim ilk kişi oranla daha girişken, daha özgüvenli bir karakter gibi gözüküyor. Muhtemelen sizin yaşlarınızda bir insan enerjisi veriyor bana. Öte yandan kişinin fiziksel özelliklerine baktığımda yine zayıf bir insan enerjisi alıyorum. Orta uzun boylarda bu şekilde gözüküyor. Saçları biraz daha kumral, kahve tonları olabilir. Daha beyaz tenli, oval bir yüze sahip bir insan olabilir gibi gözüküyor. Bu kişiyle özellikle ben burada iş, eğitim, kariyer, para bağlantıları görüyorum. Yani aynı iş yerinde olma, aynı okulda olma. Bu şekilde ortak özelliklerinizin olduğu bir insan olabilir. Kişilik özelliklerinde bu insanın özellikle çalışkanlık, başarılı olma, kariyer hedefli olma, güvenilir bir insan olmak gibi etkiler mevcut. Bu insan bana şöyle bir etki veriyor. Zaten iyi bir tahsile, iyi bir dereceye sahip olup aynı zamanda kendini geliştirmeye, okumaya devam eden, işte bol bol kitap okuyan, araştıran bir insan olabileceği gibi işte yüksek lisans yapan, master yapan, zaten bunları aynı diyeceksiniz, doktora yapan, belki kiminiz için akademisyenlikle alakalı bir bağlantısı olan bir insan da olabilir şeklinde geldi. Bu kişiyle bağlantınızı ben şöyle alıyorum. Zaten bir tanıdıklık enerjisi yok. Ya aynı ortamlara girip çıkıyorsunuz ama denk gelmediniz ve yakın zamanlarda tanışacak gibi gözüküyorsunuz. Ya da daha önce hiç tanışmadınız, aynı ortama girmediniz ama bu insan sizin çalıştığınız iş yerine, sizin işte okuduğunuz okula yeni gelecek olan bir insan olabilir şeklinde geldi. Çünkü enerjiler tamamen taze gibi görünüyor. Bu kişiyle sağlam bir bağ kurma ve sonrasında ilişkiye döndürme ihtimaliniz de var. Dediğim gibi diğer kişiye göre diğer kişi bir tık pasif gibiydi. Diğer kişiye göre daha girişken, daha böyle sağlam bağlantılar kurabilecek bir yapıya sahip gibi gözüküyor. Dayanamayacağım, bu insanda da memleket vereceğim galiba. <laughs> Aklımdan geçen şehirleri söyleyeyim mi? Bu ikinci insan arkadaşlar. Böyle güneylerden, yani Adana, Mersin, belki Antalya ama Antalya'yı çok fazla almıyorum. Adana, Mersin, Osmaniye olabilir. Ya da Ege kıyıları hissettiriyor bana böyle, belki İzmir ya da Uşak değil belki ama belki Muğla gibi. Hani bu sanki böyle biraz daha güney ya da Ege kesimlerinden bir enerjisi olabilir gibi gözüküyor bu insanın. Peki devam edelim. Bu insanlar sizinle ilgili neler düşünüyor?
İkinci desteği seçenler için bu kişi ya da kişiler gece başını yastığa koyduğunda sizinle ilgili neler düşünüyor olabilir? En sonunda da harf vereceğim arkadaşlar. Bu kişi ya da kişiler sizinle ilgili neler düşünüyor peki? Gece başını yastığa koyduğunda. Burada tabii ki yeni gelecek insanın değil de bu platonik arkadaşın enerjisi çok daha fazla yansıdı arkadaşlar. Bu kişi çok şey ya, reddedilme ihtimalinden çok korkuyor. Bu insan size dediğim gibi adım atmaya hazırlanıyor. İki tane değnek ası geldi iki ayrı desteden. Yani birli bir vade içerisinde bu insandan adım alma ihtimali çok yüksek ya da bir hareket yapma ihtimali, illaki gelip böyle açılmak olmayabilir ama hani size bir hamle yapmaya çalışabilir kendince. Böyle bir şeyi var, planı var. Ama çok korkuyor yani. Hani sizin vereceğiniz tepkiden, söyleyeceğiniz şeylerden çok fazla çekiniyor gibi görünüyor. Bunun için de kendini çok boğmuş yani. Daha gelmeden, daha o adımı atmadan reddedileceğine, sizin vereceğiniz kötü tepkiye hazırlıklı gibi gözüküyor. Burada tabii bazılarınız için şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Bu insan daha önce size böyle bir adım atmaya çalışmış, zaten reddedilmiş bir insan olabilir. Ya da size adım atmaya çalışmış ama sizin tam anlamıyla anlam veremediğiniz, devamının gelmediği bir durum söz konusu olmuş olabilir. Eğer ortada bir yanlış anlaşılma varsa ya da yanlış anlaşılabilecek bir durum oluşmuşsa, kişi kendi içinde bunları da planlıyor gibi. Zamanında böyle böyle bir hamle yaptım. Karşı taraf bana böyle davrandı. Şimdi bunu telafi etmek için şöyle yapmalıyım gibi. Kendi içinde bu tarz durumları da değerlendiriyor olabilir. Eğer zamanında küçük bir flört denemesi yaşadığınız ama hiçbir yere varmayan, böyle çok da adını sanını hatırlamadığınız bir insansa da bu kişi. Çünkü hani o tarz bir enerji küçük de olsa geliyor burada. Yani atıyorum sosyal medyadan tanıştınız, işte bir hafta konuştunuz, bir daha hiçbir şekilde bağlantınız olmadı, yüz yüze gelmediniz. Böyle bir durum olduysa da bu insan biraz şeyi planlıyor olabilir. Şimdi ben bu kadına, bu adama tekrar gideceğim ama hani acaba hayatında biri var mıdır? Benimle tekrardan konuşur mu? Ya da denenmiş şeyi tekrar denemek mantıklı olur mu gibi kendi içinde bunları değerlendiriyor olabilir.
Bu desteği seçenler için eğer zamanında sizi böyle ara ara darlayan ama bir yere vardıramadığınız bir insan varsa bu darlayan kişinin tekrardan darlama ihtimali de var diyebiliriz aslında bu konuyla alakalı olarak. Yani burada bu deste için görünenler bu şekilde arkadaşlar. Çok fazla ayrıntı gelmediği için şimdi sizin için buradan şeye seçeceğim. Harflere geçeceğim. Çok fazla yaşanmışlık etkisi olmadığı için bu temalarda çok aynı geliyor. Hani şey olmasın, yanlış anlaşılmasın o anlamda. Evet, ikinci desteği seçenler için bakalım isim ve soy isim için harf alalım. Bu insanın adında soyadında, insan ya da insanların adında soyadında bulunması muhtemel harfler nelermiş? Bir tanesi düştü. Nedense bir Kemal diyesim geldi. İlk düşen harfler kaynaklı. Bu kadar yeterli herhalde. Bir tane daha gelirse gelir, gelmezse gelmez diyecektim. Geldi. Evet, ilk düşen harfler kaynaklı demiştik. Kemal'in K'si, yine Kemal'in M'si diyebiliriz arkadaşlar. Yozgat'ın Y'si, Trabzon'un T'si düştü. Iğdır'ın I'sı, Hatay'ın H'si, Denizli'nin D'si, Zafer'in Z'si ve Rize'nin R'si. Bu insanın adında soyadında bulunması muhtemel harflermiş. İkinci deste için de gördüklerim bu şekilde. Uyumlanamazsanız ilk desteğe de bakabilirsiniz tabii ki. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.